Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımız sınavlar ile alakalı kendi düşünceni belirten, yani bizlerin düşüncesini belirten bir video yapmamızı istedi. Yorumlarınızı okuyoruz. Bu nedenle yorumlarınızı da cevaplamaya çalışıyoruz ama cevaplayamadıklarımız lütfen kusura bakmasın. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. İlk öncelikle şundan bahsetmek istiyorum ki sınavların şu anda olmasını tam olarak düşünmüyorum. Neden? Vaka sayıları gün gittikçe artıyor. Hatta uzun bir aradan sonra 9000 bandını gördü vaka sayıları. Yani 9000'li vakalar varken sınavların olması bana kalırsa hiçbir şekilde doğru değil. Tabii ki bu sadece benim kendi düşüncem. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ama 9000'li vakalarda sınavların yapılması çok doğru olmaz. Çünkü baktığımızda bundan önce vakalar 2000 iken, 3000 iken, hatta bırakın 2000, 3000'i, vaka sayısı 5 iken, 6 iken okullar kapatıldı. 2 hafta tatil edildi. Ardından vakalar 1000'e çıkınca çok çıktı dedik ve neredeyse tüm her yeri kapattık. Ama şu anda vaka sayıları 9000 iken sınavların yüz yüze yapılması veya okulların tam anlamıyla açılması diye bir şey demeyeceğim. Çünkü okullar il bazında açılacağı için o biraz mantıklı bir düşünce ama baktığımızda sınavların olması pek de doğru bir şey değil. Çünkü tüm Türkiye'de sınavlar kesin olarak olacak ve baktığımızda vaka sayıları 9000'lerde, bu nedenle vaka sayıları da bu kadar artmışken hem de mutasyonlu virüs, mutant virüs de kapıdayken zaten, hatta içerimizde, yani kapıda da değil, tüm hızıyla bulaşıyor mutant ve mutasyonlu virüsler tüm hızıyla bulaştığı için şu anda sınavların olması benim düşüncem olarak doğru değil. Çünkü bir kişiye bulaşsa o okulda birçok kişiye bulaşabilir ve o birçok kişi ailesine bulaştırıp ailesi de birçok kişiye bulaştırabilir ve böylece bırakın 10 bin lira 30 bin vakalara tekrar geri dönebiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.